Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, hepimiz bugünkü basın açıklamasına hoş geldiniz. Biliyorsunuz her hafta cumartesi günü biz buralardayız. İhraç edilen K H K'lerle ihraç edilen arkadaşlarımızla beraber burada K H K'ler gidecek ve biz kalacağız demek için, mücadelemizi devam ettirmek için, sesimizi daha gür çıkarmak için burada bir basın açıklaması düzenliyoruz. Bugünkü basın açıklamamıza Elektrik Mühendisleri Odası Diyarbakır Şubesi ve Genel Merkezi'nden arkadaşlarımız da aramızdalar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Destekleri için, e, yanımızda oldukları için te- tekrardan teşekkür ediyoruz. Bugünkü basın metnini e, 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 Elektrik S M'den arkadaşlarımız sizlere paylaşacaklar. Şimdi mikrofonu onlara veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. K H K'ler gidecek, biz kazanacağız. Demokrasi ve insan haklarından uzaklaşan tüm sistemlerde olduğu gibi siyasal, ekonomik, ahlaki, kısacası her açıdan çürüyen kapitalizm, yaşanan krizin bedelini bir kez daha insanlığa, doğaya ve evrene ödetmek istemektedir. Uluslararası çatışma ikliminin ve dengelerinin istikrarsızlığı derinleştirdiği bu süreçte iktidar, ülkeyi çoklu bir krize teslim etmiştir. Ülke, sosyal, ekonomik, hukuki ve siyasi ve bürokratik bir krizin kriz halini yaşamaktadır. Siyasal iktidar hukuku, demokrasiyi ve en temel insan haklarını dahi ortadan kaldırmak için sürekli bir gerginlik ve çatışma politikası uygulayıp toplumu algı manipülasyonu yaparak örgütsüzlüğü ve güvencesizliği dayatmakta, halk gasplarını olanlaştırmaktadır. Ancak dayatılan yaşam koşulları karşısında halkların, emekçilerin, ezilenlerin bu hukuksuzluklara karşı daha fazla tahammülü kalmadı. on beş Temmuz darbe girişimini bahane ederek kendine av süsü veren avcı misali K H K'ler eliyle on binlerce kamu emekçisi ihraç edildi. İktidar tüm iç hukuk yollarını bu süreçte kapalı tuttu. Bunun üzerine emekçiler çözümü A İ M'de aramaya başladı. Bu hukuksuzluklar karşısında mahkum olacağını anlayan iktidar yine K H K ile iki yıl görev süresi olacak, de, olacak denilerek ancak beşinci yılını dolduran OHAL Komisyonu'nu kurdu.
Anayasada memurun iş akdine son verilme gerekçeleri açıkken iktidar anayasaya aykırı bir şekilde kendini hukukun üstünde gören bir tavırla açıkça şu, suç işlemiştir. Ve OHAL Komisyonu eliyle bu suçu işlemeye devam etmektedir. Değerli basın emekçileri, ülkedeki antidemokratik uygulamalar ve hukuksuzluklar bugünkü yaşanan ekonomik krizin başat sebebidir. Yaşanan hukuksuz süreçler ülkeye olan güveni yok etmiş ve krizin derinleşmesine, halkın fakirleşmesine sebep olmuştur.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Ülkedeki bu derin kriz haliyle mücadele etmesi gereken iktidar, milliyetçilik ve dini inançlar üzerine kurduğu sömürü siyasetiyle ülkeyi kutuplaştırmaktan öteye gidememiş ve yönetememezlik halini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Halk yoksullukla mücadele ederken açlıkla mücadele edecek duruma getirilmiştir. Değerli basın emekçileri, bizler bir kez daha KESK olarak direniş ve fiili meşru mücadele tarihimizin iktidarın tarihinden çok eski olduğunu, bu tarihsel emek ve demokrasi mücadelesini bedeli ne olursa olsun sonuna kadar sürdüreceğimizi buradan tekrar ediyoruz. OHAL ve K H K'lerin kamu emekçilerinin örgütsüzleştirmenin tüm toplumu bastırma, örgütsüz kılmanın aracı olarak kullanma politikalarına son verilmelidir. Anayasa ile taraf olunan özellikle A İ M ve uluslararası sözleşmelere bağlı kalınarak son günlerde artan ve toplumsal barışı bozan hak ihlalleri politikalarından vazgeçilmelidir. Bir kez daha iktidarı OHAL Komisyonu ve geçici otuz beşinci madde uygulamalarına son vererek hukuksuzca ihraç edilen arkadaşlarımızı derhal göreve iade etmeye ve ülkedeki antidemokratik uygulamalara son vermeye çağırıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın KESK, KESK Amed Şubeler Platformu.
A K P gidecek, güzel günler gelecek. A K P gidecek, güzel günler gelecek.
Da e, giriş yaparken de söylemiştik. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan arkadaşlarımız bulunmaktadır. E, Şube Yönetim Kurulu adına Alican arkadaşımız e, söz hakkını kullanacaktır.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Değerli basın emekçileri, değerli katılımcılar, hepinizi Elektrik Mühendisleri Odası Diyarbakır Şubesi adına selamlıyorum. Bildiğiniz gibi ülkede birileri için Allah'ın lütfu olan bir darbe girişimi gerçekleşti. Darbe girişimini yapanlarla kol kola yürüyenler Allah bizi affetsin derken binlerce kamu emekçisini haksız ve hukuksuz bir şekilde ihraç ettiler. Bu süreçte A K P M H P iktidarı bu süreci fırsata çevirmek istedi. Başta Kürtler ve kurumları olmak üzere demokratlar, sosyalistler, barışseverler çeşitli baskılara maruz kaldı. Tutuklandılar, ihraç edildiler, kurumları kapatıldı, basın yayın organları yasaklandı. Tüm bunlar amacı toplumu sindirmek ve dizayn etmekti. Evet arkadaşlar, emeğine sahip çıkan, ülkeyi demokratikleştirmek isteyen, inadına barış diyenlerin örgütlü mücadelesinden ve örgütlü duruşundan korkuyorlar. Bizler bu duruşumuzdan vazgeçmeyeceğiz, devam edeceğiz. Bu süreçte içinde T M M O B üyesi de olan binlerce arkadaşımız haksız hukuksuz bir şekilde ihraç edildi. Haklarında somut bir belge, bilgi ya da mahkeme kararı olmamasına rağmen işlerinden arkadaşlarımız edindiler. Bu süreçte e, A K P iktidarı K H K'lerle ülkeyi yönetmeyi çok sevdi ve hala da bu şekilde yönetmeye devam ediyor. Bugün yaptığımız basın açıklamasıyla KESK Diyarbakır Amed Şubeler Platformu öncülüğünde yaptığımız ve sesimizi yükselttiğimiz OHAL'in bir devamı olan otuz beşinci maddeyle birlikte tekrar arkadaşlarımız haksız hukuksuz bir şekilde işlerinden edilmeye başlanıyor. Şunu bilsinler, bu baskılar beyhude bir çabadır. Biz onurlu mücadelemizden, dik duruşumuzdan geri adım atmayacağız. Emeğimize, ülkenin demokratik, demokratikleşmesine ve inadına barış hemen şimdi haykırışlarımıza devam edeceğiz. Evet, unutmasınlar. Onlar K H K'leriyle birlikte gidecek ama biz kalacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.
E, şimdi de sözü Elektrik Mühendisleri adına genel merkezden gelen, aramızda bulunan, bizimle dayanışan arkadaşımıza veriyorum. Gel yoldaşım. Şunu da çok kaldırdınız, indirin bunu.
Evet, bence de.
Heh, heh.
Ee, değerli basın emekçileri, Değerli ha, yakın.
Yaklaştı ses kes.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hepinizi Elektrik Mühendisleri Odası Genel Merkez adına sizleri selamlıyorum. Ee, şube eş başkanımız da zaten genel çerçeveyi açıkladı. Bu haksız ve hukuksuz e, yaptırımlara hepimiz ilk günden karşıydık. Bugün de karşıyız ve K H K ile ihraç olan arkadaşlarımızın yanında olacağız. Bu K H K'ları kanun hükmünde e, kararnameleri çıkararak haksız hukuksuz bir şekilde arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı işinden, aşından, emeğinden eden e, A K P ve M H P e, iktidarını biz e, burada e, kabul etmiyoruz. Yaptıkları uygulamaları kabul etmiyoruz. Bu haksız ve hukuksuz uygulamalardan vazgeçsinler. Bu haksız ve hukuksuz uygulamaların sonucunu bugün hepimiz yaşıyoruz. Bugün ekonomik açıdan hepimiz bunu yaşıyoruz. Her gün bir zam, her gün enerjiye zam, gıdaya zam ve hayatın olağan akışına olan her şeye zam geliyor. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Hepimiz biliyoruz ki bunun sebebi hukuksuz uygulamalardır. Yandaş müteahhitlere, yandaşlarına peşkeş çekilen yağlı ihalelerdir. Ve bugün bunu yaşıyoruz. Bunun sonucu da bugün bütün arkadaşlarımız, bütün çalışanlar, çalışan emekçilerimiz zor durumda. Ama şunu da biliyoruz ki en çok zor durumda olan da K H K ile ihraç edilen arkadaşlarımız, emekçilerimizdir. Bunun iktidarın yapmış olduğu uygulamalar herkesçe karşı durmaktayız. Herkes tarafından karşı duruluyor ve bunu bir an önce e, sonlandırılmasını bekliyoruz. Özellikle otuz beşinci maddede de belirtilen ve daha sonra uygulanan ve e, hak gasplarına sebep olan uygulamanın da ortadan kaldırılmasını e, bekliyoruz. E, bu anlamda da tekrardan e, burada ihraç olan e, ve e, haksızlığa uğrayan tüm halkımızın yanındayız. Hep birlikte omuz omuza bu faşist iktidara karşı gereken cevabı vereceğiz. Onlar gidecek, biz kalacağız diyorum ve tüm arkadaşları dostlukla selamlıyorum.
Arkadaşlar çok fazla.
Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar, açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımınız için teşekkür ederim.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Kadınların Yüzyılı kitabımız, dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincileştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin Gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara dört düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve L G B T İ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan kırk kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu dört soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği, çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor. Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.